Selamlar. Matrix soru cevap videomda Seraph hakkında ayrı bir video yapacağımı söylemiştim. Gördüğünüz gibi sözünde duran bir adamım. Matrix evreninde kim oldukları ve ne oldukları hakkında bilgi olmayan veya çok az bilgiye sahip olunan pek çok karakter ve figür var. Bunlardan biri de Seraph. Seraph'ı ilk kez Matrix Reloaded'da görüyoruz. Neo kahinle görüşmeye giderken girdiği odada Seraph'la karşılaşıyordu ve onu diğer Matrix kodlarından farklı bir şekilde sarı olarak görmüştü. Neo'nun Seraph'la dövüşmesi, Seraph'ın neden sarı göründüğü vesaire bu konulara daha sonra değineceğim. Seraph Neo'yu kahine götürürken Neo Seraph'a sen programcı mısın diye sorduğunda Seraph koruyucuyum, en önemliyi korurum demişti. Bu noktadan hareketle Seraph'ın kim olduğu hakkında bir fikir sahibi olmaya başlayabiliriz. Koruyucu, en önemliyi koruyan. Bunlar ne anlama geliyor? Seraph'ın kim olduğunu anlamak için hem bizim dünyamızda hem de Matrix dünyasında oldukça eskilere gitmemiz gerekiyor. Bildiğiniz gibi Matrix'in versiyonları var ve bu versiyonlar kendine özgü unsurlar içeriyordu. Mimar ilk Matrix'ten bahsederken onu cennet olarak tanımlamıştı. Matrix'in bu ilk versiyonu kimsenin acı çekmediği ve mutlu olduğu mükemmel ve kusursuz bir yer olarak tasarlanmıştı. Ama mimar bu versiyonun başarısızlığının da kusursuzluğu kadar büyük olduğunu söylemişti. Çünkü insan zihni böyle bir cennette yaşamak için uygun değildi. Programı kabul edemeyen insanlar birer birer ölmeye başlamıştı. Bu yüzden mimar başka bir Matrix tasarladı. Bu sefer cennet Matrix'inin yerine kabus Matrix'ini yarattı. Acı ve sefalet dolu, kan ve savaş dolu, yaratıkların, şeytanların, iblislerin kol gezdiği bir versiyon. Fakat bu kabus Matrix'i de istenen sonucu vermedi. Mimar sonunda kahin sayesinde tutarlı bir Matrix versiyonu yaratmayı başardı. Fakat Matrix evrenindeki programların doğasında diğer tüm canlılar gibi hayatta kalma dürtüsü vardı. Bu yüzden silinmesi gereken programlardan bazıları silinmekten kaçarak Matrix'te sürgün program olarak yaşıyorlardı. İşte Seraph da ilk yaratılan cennet Matrix'inin bir programıydı. Matrix'teki isimlerin hiçbirinin gelişigüzel olmadığını biliyoruz. Seraph ismi Serafim kelimesinin tekil halidir. Serafim en yüce melekler anlamına gelir. Seraph İbranice Saraf kelimesinin karşılığıdır. Yunanca Seraphim, Arapça Musarefin. Seraph eski Yahudi kaynaklarında göksel bir varlık türüdür. Seraph farklı isim ve biçimlerle Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam'da rol oynayan bir figürdür. Seraph birçok kültürde, inançta ve birçok kutsal metinde yer alır. İncil'de, Tevrat'ta, Yeni Ahit'te, İşaya kitabında, Enok kitabında, Vahiy kitabında, İsimleri değişse de konumları ve tasvirleri hemen hemen hep aynıdır. Serafimler, Tanrı'ya en yakın konumda olan altı kanatlı melekler topluluğu olarak tasvir edilmiştir. Hatta bu tasvirlerden biri ülkemizdeki Ayasofya'da yer alıyor. Yani kaldırmadılarsa tabii. Enok kitabında Tanrı'nın tahtının en yakınında duran melekler olarak bahsedilir serafimlerden. Yahudilikte serafim, modern Ortodoks Yahudiliğinin melek hiyerarşisinin bir parçasıdır. Hristiyanlıkta serafimler, melek hiyerarşisinin en yüksek korosuna yerleştirilir. Onlar Tanrı'nın tahtının bekçileridir. İslam'da ise serafim yani yüce melekler topluluğu Sad suresinin altmış dokuzuncu ayetinde geçer. De ki ey Muhammed, insanın yaratılışına karşı çıktıklarında Yüce Melekler Meclisi'nde neler olup bittiği hakkında gerçek bilgi sahibi değilim. Burada geçen Yüce Melekler Meclisi Serafimlerdir. Bu melekler topluluğu Adem'in yaratılması konusunda tartışıyorlardı. Daha sonra Allah Adem'i yarattığında meleklere Adem'e secde etmelerini söyledi. Tüm melekler secdeye kapanırken İblis, yani o sırada bu yüce melekler topluluğunun başı olan melek secde etmedi. İblis, ben ondan hayırlıyım, beni ateşten yarattın, onu çamurdan yarattın dedi. Bunun üzerine cennetten kovuldu. Hristiyan kaynaklarında bu varlıkların Tanrı'ya hizmet etmek için büyük bir tutkuyla yanan kanatlı varlıklar olduğundan söz edilir. Seraph'ın İbranice karşılığı olan saraf kelimesi zaten yanan demektir. Seraph'ın neden böyle göründüğü hakkında kafanızda bir şeyler canlandı mı? Evet, Seraph ilk yaratılan cennet Matrix'inin en yüce meleklerinden biriydi. Peki ama kanatları nerede? İlk versiyon Matrix silinince Seraph silinmekten kaçan her program gibi yeraltı dünyasının kontrolünü elinde tutan Merovingian'ın yanında yer aldı. Yani cennetten kovulan melek cehennemin Hades'iyle çalışmaya başladı. Ama daha sonra Seraph Merv'le anlaşmazlığa düştü ve taraf değiştirdi. Merovingian ise onun kanatlarını kopardı. Seraph'ın Merovingian'la geçmişini şu sahnelerden anlayabiliriz. Seraph, Morpheus ve Trinity, Neo'yu geri almak için Merovingian'ın kulübüne giderken kapıda Merv'ün adamlarından biri Seraph'ı gördüğünde lanet olsun kanatları yok demişti. Daha sonra kulübün girişinde Merv'ün yakınındaki diğer ilkin Matrix versiyonlarından gelen sıra dışı programlarla karşılaşıyorlar. Yerçekimini manipüle edebilen programlar. Daha sonra Merv'ün kulübüne ulaştıkları sahnede Merovingian Seraph'a "Müsrif oğul evine döndü" dedikten sonra Fransızca olarak kanatsız melek Seraph demişti. Daha sonra ona hain Judas diye seslenmişti. Matrix'te bazı programların kendilerine özgü bir programlama dili vardır. Merv'ün sevgilisi Persephone'u ele alalım. Persephone birine yardım edeceği zaman ya da onu tanımak istediğinde ondan bir öpücük istiyordu.
Neo'ya anahtarcığı vermek için de bu şartı öne sürmüştü. Persephone bunu eskiden aralarında tutkulu bir aşk olan ama bu tutkuyu kaybettikleri Merv'le o zaman yaşadığı hisleri hatırlamak için bunu yaptığını söylese de temelde bu programının bir parçasıydı. Matrix'in ekstra D V D içeriklerinde Persephone'un aynı uygulamayı Niobe ve Ghost'a da yaptığını görüyoruz. Karşısındaki kadın olsun erkek olsun fark etmez, Persephone programlama dilinin gereği olan bu öpücük olayını gerçekleştiriyordu. Yani öpücük Persephone'un karşısındaki hakkında çok daha fazla bilgiye sahip olması demekti. Benzer bir durumu Seraph'ta da görüyoruz. Seraph Neo ile karşılaştığında kahini arıyorsun. Seni ona götürebilirim ama önce özür dilemeliyim der. Neo niçin özür dileyeceksin dediğinde bunun için diyerek dövüşmeye başlar. Bu dövüşün anlamı aslında Seraph'ın testidir. Çünkü Seraph kimin ne olduğunun belli olmadığı, söylediği kişi olup olmadığının belirsiz olduğu, varlıkların kılık değiştirebildiği, başka bedenlere girebildiği bir versiyondan geliyor. O yüzden Seraph'ın programlama dilinde böyle bir test sistemi var. Seraph'a göre dövüş birini tanımanın yegane yoluydu. Seraph dövüşü durdurduğunda kahinin çok düşmanı var. Senin o olduğundan emin olmak zorundaydım der. Yani sen gerçekten de o musun? Sen söylediğin kişi misin? Bu dövüş testi bir çeşit gerçeklik testiydi aslında. Tıpkı Inception filminde rüyadan uyandıklarında gerçek hayatta mı yoksa rüyada mı olduklarını anlamaları için kullandıkları totemler gibi Seraph da böyle bir yöntemle o kişinin söylediği kişi olup olmadığını anlıyordu. Çünkü dövüş insanın pek çok yönünü istese de istemese de ortaya serdiği bir durumdur. Ne için dövüşüyor? Hırsına yenik düşüyor mu? Sadece kendini mi savunuyor yoksa saldırganlaşıyor mu? Rakibine karşı saygı duyuyor mu yoksa sadece kazanmak mı istiyor? Kazanmak için kişiliğinin dışına çıkarak farklı yöntemler deniyor mu? Aşık mı? Kaybedecek çok şey varmış gibi mi savaşıyor? Yoksa sadece etkiye tepki mi veriyor? Bunun gibi pek çok şeyi Seraph karşısındakinden alabiliyordu. Seraph, kahinin en yakınındaki kişi olduğu için gerçek Neo'yu iyi tanıyordu. Neo ikinci filmde kendisini henüz tam olarak bulmamış, kahinin beklediği o noktaya, o mertebeye henüz ulaşmamıştı. O yüzden dövüşün tam şurasında Neo kontrolünü kaybetti ve hırsına yenik düştü. Dövüş stilini değiştirince Seraph bunu hemen fark etti ve dövüşü durdurdu. Çünkü artık test bitmişti. Bu işte bizim henüz gelişimini tamamlamamış Neo'muz dedi. Aslında basit bir dövüş sahnesi gibi görülen bu sahnelerin arkasındaki altyapıyı görerek izlemek ne kadar da güzel değil mi? Seraph, Matrix evrenindeki en üst seviye dövüş sanatçısıdır. Matrix'te ajanları yenebilen iki şey vardır. Biri seçilmiş olan, diğeri Seraph. Hatırlarsanız Smith, Seraph ve Sati'yi yakaladığında Seraph Smith'e seni daha önce de yendim demişti. Smith ise kendini kopyaladığını kastederek gördüğün gibi artık işler biraz farklı demişti.
Smith aynı zamanda Seraph ve Sati'yi bulduğunda uzun zaman oldu, seni kovalamanın bir hayaleti kovalamaya benzediğini hatırlıyorum demişti. Buradan da Seraph'ın ilk versiyon Matrix'inde bir melek olduğunun sağlamasını yapabiliriz. Gelelim Seraph, Kahin ve Sati üçlüsüne. Size daha önce hiçbir videomda anlatmadığım bir takım detaylar vereceğim şimdi. Kahinin kurabiyeleri her zaman bir amaç için hazırladığını biliyoruz. Bu kurabiyeler, kahinin hazırladığı bir programı başkasına transfer etmenin bir yoluydu. Savaşın sonlarına doğru kahin er ya da geç Smith'in kendisi için geleceğini biliyordu. Bunun için planını kusursuzca hazırlamıştı. Bu plan her ne kadar Smith ve Neo ile ilgiliyse de planın diğer bir parçasını Seraph ve Sati oluşturuyordu. Kahin Sati'ye Smith gelmeden önce iki kurabiye vermişti. Bu iki kurabiye kahinin gözleridir. Merovingian ve Smith gibi kötü amaçlı programlar kahinin gözlerini istiyordu. Ama hatırlarsanız Merovingian kahinin gözleriyle ilgili ne demişti? Derler ki onlar alınamazmış. Sadece verilebilir. Kahin gözlerini Sati'ye verdi. Bu yüzden Seraph o dakikadan itibaren kahini değil Sati'yi koruyordu. Seraph ne demişti? En önemliyi korurum. Smith kahini dönüştürdüğünde gözlerine de sahip olacağını sanıyordu ama kahinin gözleri artık Sati'deydi. Smith bunu bilmediği için her ne kadar Smith Sati'yi de yakalayıp dönüştürmüş olsa da kahinin gözlerini doğru kullanamadı. Geleceği yanlış gördü. Sati göründüğünden çok daha güçlü bir programdı. Sati Hint mitolojisinde güç, medeniyet ve uzun yaşam tanrıçasıdır. Kahin böylece Seraph ve Sati sayesinde Zion'un yok edilişini engelledi ve insan ve makine arasında barış sağlanmış oldu. Bu da videoyu sonuna kadar izleyenler için ufak bir bonus olsun. Seraph kahinin koruyucusuysa ilk filmde Morpheus Neo'yu kahine götürdüğünde Seraph neden orada değildi? Aslında oradaydı. Morpheus çıkarken kör bir adama kafasıyla selam veriyordu. Kör adam da kafasıyla Morpheus'a karşılık veriyordu. O adamın gözlüklerine baktığımızda Seraph'ın gözlükleriyle aynı olduğunu görüyoruz. Yani Seraph yine oradaydı.